Eksal halk, uzak boğazdan çıkan ve hemzenin komşusu olan ikinci harfimiz hilalin H'sidir. Hilal, lafzatullah'ın harfleriyle yazıldığı için Müslümanlar hilali kendilerine alem olarak seçmişlerdir. Bu harfe güzel H de denir. H harfinin sıfatları hems, rihvet, istifal, infitah ve ismat sıfatlarıdır. Hems, sesin sıfırdan başlayarak yavaş yükselmesini ifade eder. Bunun zıttı cehr ise anlık vuruşlu başlamayı ifade eder. Ka gibi. Cehr harfin başlangıç hızını, şiddet de duruş hızını gösterir. Harfin telaffuzunda geçen sürenin gösterildiği tabloya göre şiddet sıfatlı harfler anlık telaffuz edilirken rihvet sıfatlı harflerin telaffuzu nispeten uzun zaman almaktadır. İstifal ve infitah sıfatları dilin damağa yükselmediğini ve harfin nispeten ince olduğunu gösterir. H harfi hastaların inleme sesidir. Ciğerden gelir. Ehha, ihha, uha. Yuvarlak T harflerinde vakıf yaptığımızda H sesi veririz. Ezanda hayy ale salah ifadesinde en sonda H sesi veririz. Salah değil,